Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar. Arkadaşlar bugün Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksek Okulu'nda Sayın Müdürümüz Şafak Kurt ile birlikte onun bilgi ve tecrübelerinden faydalanarak sizlere bazı bilgiler aktarmaya çalışacağız. Gelecek haftalardaki havacılıkla ilgili içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız ayrıca sevinirim. İyi seyirler dilerim.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9
Right at 060 degrees, 7 9 712.
Tekrardan herkese merhabalar. Arkadaşlar daha önce de bahsettiğim gibi bugün Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksek Okulu Müdürümüz Sayın Şafak Kurt ile birlikte sizlere havacılık hakkında ve üniversitemiz hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Ben en baştan kendisine teşekkür etmek istiyorum. Bizi bugün burada ağırladı ve kanalımıza konuk olduğu için. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz de bize bu imkanı sağladığınız için ve sizinle bir sohbet olanağı sağladığınız için ben de size teşekkür ediyorum. İsmim Şafak Kurt. Ben asker kökenliyim. 2003 yılına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinde çalıştıktan sonra 2003 yılında Harbiye'de Endüstri ve Sistem Mühendisliği bölümünde akademisyen olarak göreve başladım. Mütakiben Harbiye'de 10 yıl çalıştıktan sonra Başkent Üniversitesi, 2015 yılında da Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne katıldım. Daha sonra 2017 yılında Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin Selçuk'ta, İzmir'in Şirin ilçesi Selçuk'ta konuşlu olan İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu'nda görevlendirildim ve halen burada müdür olarak çalışmalarımı yürütmekteyim.
Peki hocam bugün Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksek Okulu'ndayız. Bize biraz üniversitenizden ve Türk Hava Kurumu'ndan, imkanlarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bahsedeyim. Öncelikle çok kısa, izleyicileri sıkmamak adına kısa bir şekilde tarihçeden bahsetmek istiyorum. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Şubat 1925'te kurulup 95 yıllık tecrübesi olan Türk Hava Kurumu'nun imkan ve olanaklarından da istifade ederek ve bunu akademik zemine taşıyarak Türkiye'de ilk defa havacılık ve uzay konseptli bir üniversite olarak kurulmayı amaçlamış bir üniversite. Bu anlamda 2010 yılında yoğun çalışmalar yapılıyor ve 2011 yılında Mart ayında 3 Mart 2011'de resmi gazetede yayınlanmak suretiyle Türk Hava Kurumu Üniversitesi Türkiye'de ilk ve tek üniversite olarak kurulmuş oluyor. Üniversitemizin kısaca birimlerinden bahsedecek olursam özellikle akademik birimlerinden bahsedeceğim. İdari birimler belki birçok üniversitede eş anlı, eş zamanlı normal faaliyetleri yürüten birimler ama akademik birimler farklılıklar arz edebiliyor üniversitenin yapısına ve durumuna göre. Bizim üniversitemiz 4 fakülte, 2 meslek yüksekokulu, 3 enstitü, 1 yabancı diller bölümü ve 10 eğitim ve araştırma merkezi ile faaliyetlerine devam eden bir üniversite. Bu sıraladığım birimlerin İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu hariç tamamı Ankara'da Etimesgut'ta konuşlu olan Türkkuşu Kampüsü'nde faaliyetlerine devam etmekte. İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu olarak biz az önce ifade ettiğim gibi Selçuk İlçesinde konuşluyuz ve faaliyetlerimize burada devam etmekteyiz. Türk Hava Kurumu Üniversitesi az önce de ifade ettiğim gibi Türk Hava Kurumu'nun ve Türk Havacılık Vakfı'nın da sağladığı olanaklarla ve 95 yıllık birikim ve tecrübeyi de kullanmak suretiyle bu alanda ve sahasında en iyi olmayı hedefleyen üniversitelerden biri olarak yaşamına, faaliyetlerine devam etmekte.
Şimdi şeyi sormak istiyorum. Birçok imkanınız mevcut. Türk Hava Kurumu olarak geçmişten gelen imkanları kullanma fırsatına da sahipsiniz. Peki sizin İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu'nda hangi bölümleriniz mevcut ve yeni bölümler eklemeyi ve bunlar hakkında çalışmalar yapmak gibi bir planlamanız mevcut mu?
Evet, İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulumuzda 2011 yılında üniversitemiz kurulduktan sonra bu yıla kadar, 2020 yılına kadar iki programla faaliyetlerine devam etti. Önemli paydaşlardan olan kabin ve uçak teknisyenliği bölümleriyle faaliyetlerine devam etti. Bu sivil havacılık kabin hizmetleri uçak teknolojisi bölümlerimize bu sene uzun süre yoğun bir şekilde çalışmalarını yürüttüğümüz hava lojistik bölümü ve sivil hava ulaştırma işletmeciliği bölümü de dahil olmuş oldu. Böylece havacılıkta yer hizmetleri, kabin artı teknisyenlikle ilgili faaliyet, yani havacılıkta bakımla ilgili faaliyetlerin tamamını içerecek şekilde buradan 4 bölümde öğrencilerimizi yetiştiriyoruz.
Evet, 2 bölümden 4 bölüme çıkacaksınız gibi görünüyor kısa zamanda. Peki hocam bu bölümlerinizin kontenjanları nedir ve mevcut kontenjanlarınızı arttırmak gibi bir çalışmanız var mı?
Bu bölümlerimizin kontenjanlarını ifade edeyim. Az önce sormuş olduğunuz soruda bir ilave de vardı. Onu da bu arada cevaplamış olayım. Onu da atladım. Yayın heyecanından mıdır artık bilmiyorum ama onu da atlamış bulunduk. İlave bölümler düşünceniz var mı demiştiniz. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Evet, biz bu söylediğimiz bölümlere önümüzdeki dönemlerde uçuş harekat yöneticiliği 2 yıllık dispatcherlık dediğimiz uçuş harekat yöneticiliği bölümünü de programına da ilave etmek istiyoruz. Kontenjanlarımıza eğer gelecek olursak sivil havacılık kabin hizmetleri programımızda 11'i tam burslu, 5'i %50 indirimli olmak üzere toplam 69 öğrencimizi. Uçak teknolojisi programımızda 9'u tam burslu, 5'i %50 indirimli olmak üzere toplam 60 öğrencimizi. İlk defa açacağımız yeni iki bölümde ise hava lojistikte 6'sı tam burslu, 34'ü ücretli olmak üzere 40 öğrencimizi. Sivil hava ulaştırma işletmeciliğinde ise 4'ü burslu olmak üzere toplam 25 öğrencimizi önümüzdeki yıl için burada ağırlamayı ümit ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda zaten doluluk oranımız son derece iyiydi. Hatta ilk ÖSYM yerleştiriminde %100 doluluk oranlarımızda ama malum havacılık sektöründe özel rapor da almaları gerekiyor öğrencilerimizin. Özellikle sivil havacılık kabin hizmetleri öğrencilerimizin. Bu sebeple yine %90'ın altında kalmayacak şekilde güzel bir doluluk oranlarıyla faaliyetlerimizi önümüzdeki dönemde devam edeceğimizi ümit ediyoruz.
Evet, umarım gerçekten öyle olur hocam. Burs imkanlarından bahsettiniz. Biraz bunu açmak istiyorum ben. Özellikle burs imkanlarından faydalanabilmek için öğrencilerin ne gibi şartları yerine getirmesi gerekiyor ve daha sonrasında burslu olarak öğrenci yerleştikten sonra eğitim hayatında da bunu devam ettirebilmek için ne gibi şartları sağlaması gerekiyor?
Öğrencilerimize bir kere biz en başta sınavda başarılı oldukları zaman az önce ifade ettiğim tam burslu olanağını sağlıyoruz. Yani üniversiteye giriş sınavındaki başarılarına göre kontenjan dahilinde bunu sağlıyoruz. Bunun dışında birçok bursumuz var. Örneğin LYS Onur bursu dediğimiz bir bursumuz var. Bu da üniversitede ilk bine girenlere özel olarak sunduğumuz bir burs. Ayrıca bilim bursu, bu TÜBİTAK'ta proje çalışması olan ödül alanlara sunduğumuz, gazi ve şehit ailelerin çocuklarına sunduğumuz burs, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın koordinatörlüğünde sağlanan burs gibi birçok burs imkanımız var. Burada özellikle öğrencilerimizin tamamına yönelik olarak yine tahsil ve akademik hayatlarında dörtlü sistemde 3,5'un üzerinde kredi aldıkları sürece bir kontenjan dahilinde sunduğumuz akademik başarı bursumuz da var. Öğrencilerimiz birçok yelpazede olan burslardan istifade edebiliyorlar. Ancak şunu da tabii ifade etmek lazım. Bu bursu devam ettirebilmek için bazı burslarda öğrencimizin kredi puanının, toplam kredi puanının 3'ün altına düşmemesi gerekiyor. Web sayfamızdaki burs yönergemizden çok daha fazla detaya öğrencilerin daha gelmeden, burayı seçmeden ulaşabilmesi mümkün. Ben bir de bir konudan daha bahsetmek istiyorum. İndirimlerden de bahsetmek istiyorum. Ayrıca burs yönergesinde bu da geçiyor. Kardeş indirimi ve öğrencilerimize sunduğumuz personel, Türk Hava Kurumu'nda veya Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde çalışan personellere personel indirimimiz de mevcut.
Evet hocam. Şunu bir açmak istiyorum. Akademik burstan bahsettiniz. Öğrenci buraya yerleştiğinde burslu olarak gelmemiş olabilir. Ancak daha sonrasında akademik olarak burada 3,5'un üzerinde ortalamayı yakaladıktan sonra belli kontenjan dahilinde burs imkanından yine faydalanma hakkına sahip. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Yani bu da güzel bir imkan aslında. Yani buraya burslu olarak gelmemiş ama burada başarılı bir öğrenci yine üniversite ücretini ödemeden bu şekilde burslu olarak buradaki eğitimine devam edebiliyor. Evet.
Evet, doğrudur ama oranları oluyor onların da tabii. Aldığı puana ve çeşitli şartları sağlamasına bağlı. Tam burslu olarak da çeşitli oranlarda o bursları alabiliyor. Ve kontenjan dahilinde.
Evet, anlıyorum. Peki hocam şeyi sormak istiyorum. Şimdi üniversitemiz bir vakıf üniversitesi. Aslında ücretli bir üniversite. Burslu öğrencileri çıkartırsak. Peki hocam bu ücretli öğrenciler ve indirimli öğrencilerin kalan ödemeleri için herhangi bir ödeme kolaylığı gibi ya da kredilendirme gibi bir sisteminiz mevcut mu?
Zaten şöyle ifade edeyim, biz yıllık ücretin tamamını hiçbir zaman toplu olarak almıyoruz. Bunu ikiye bölüyoruz. Her yarı yılın başında kayıt yaptırmadan önce öğrenci yıllık ödemesi gerekli ücretin yarısını ödemek suretiyle bu kaydını yaptırıyor. Az önce ifade ettiğim %50 indirimli veya kardeş ve personel indirimi olanlar da zaten indirim oranlarını düştükten sonra ödemelerini gerçekleştiriyorlar. Yani iki eşit taksitte diye bu soruya cevap verebiliriz.
Evet, bu da tabii onlara ödemelerde kolaylık sağlıyor.
Tabii ki.
Peki hocam şunu sormak istiyorum şimdi de. İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu olarak sizin buradaki imkanlarınız nelerdir? Yani hangi imkanlara, hangi olanaklara sahipsiniz? Türk Hava Kurumu'ndan gelen bazı imkanlarınız mevcut tabii ki. Onun dışında üniversite bünyenizde de imkanlar var. Öğrenciler buraya geldiğinde sizin sosyal ya da eğitim için laboratuvar, havaalanı gibi hangi imkanlarınızla karşılaşabiliyorlar?
Şimdi bizim bu senede ilave ettiğimiz programlarla beraber toplam 4 programımız var ama bundan önce bu seneye kadarki 2 programımız için çeşitli kurumlarla sözleşmelerimiz var.
Bu sayede sağladığımız imkanlar var. Ama öncelikle direkt okulumuzda olan imkanlardan ve bize 2,5 kilometre mesafede olan Sivil Havacılık Eğitim Merkez Müdürlüğü var Türk Hava Kurumu'nun. Aynı zamanda burada Türk Hava Kurumu teknikle ilgili unsurlar, pilotajla ilgili unsurlar, paraşütle ilgili unsurlar da var. Onlardan öncelikle bahsetmek istiyorum. Bizim okulumuzda en alt katta, zemin katın altında, bodrum katta uçak teknolojisi öğrencilerimize yönelik içerisinde 5-6 tane atölyesi mevcut olan büyük bir laboratuvarımız var. Burada uçak teknolojisi programımız Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından tanınmış bir program. Aynı zamanda sertifikasyonu sağlamış ve kredi almış bir program. Pratik eğitimlerinin büyük bir çoğunluğunu aşağıda ifade ettiğimiz laboratuvarda yapma olanağına sahipler. Ayrıca yine uçak teknolojisi programı öğrencilerimiz havaalanına gidip orada mevcut büyük bir besangarda kendimize ait, okulumuza ait bir uçağımız var. Onun üzerinde eğitim alabildikleri gibi yine THK Tekniğin, Türk Hava Kurumu Tekniğin uçuşları devam eden uçakların bakımlarını yerinde görebilme, bunlara imkanlar ölçüsünde oradaki işi aksatmayacak şekilde katılabilme ve orada büyük hangarda bulunan dersliğimizde de teori eğitimi alabilme şansına sahipler. Sivil havacılık kabin hizmetleri öğrencilerimizin ise Pegasus'la yaptığımız anlaşma ile mock-up dediğimiz pratik eğitimlerini Pegasus'tan çok daha uygun ücretlerle alabilmekteler. Onun dışında sivil havacılık kabin hizmetleri öğrencilerimiz için 2 tane mock-up sınıfı da bizim okulumuzda onların hizmetine sunulmakta.
Evet hocam, 95 yıllık bir kurumun bütün imkanlarından faydalanıyorsunuz gibi görünüyor ve bu da öğrenciler için çok büyük bir avantaj açıkçası. Peki meslek yüksek okulunuzun akademik kadrosu, personeli hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki meslek yüksekokulumuzda sivil havacılık kabin hizmetlerinde sektörde uzun yıllar, 10 yılı aşkın süre bizzat kabin memurluğu, kabin amirliği yapmış çok değerli hocalarımız mevcut. Aynı şekilde uçak teknolojisi bölümünde kadrolu yüksek mühendis olan 3 tane çok değerli hocamız mevcut. Bunun dışında az önce ben ve siz de ifade ettik, altını çizdik. 95 yıllık tecrübe sahibi olan Türk Hava Kurumu'nun çeşitli birimleri, özellikle Türk Hava Kurumu Teknik'te çalışan teknisyenlerimizden hocalarımız da bizde ders vermekte. Bu da bizim için bir güçlü tarafımız olarak karşıya çıkmakta. Özellikle pratik eğitimlerini yürütürken 4-5 tane yarı zamanlı hocamız var. Bunların 2 tanesi Türk Hava Kurumu Sivil Havacılık Eğitim Merkezi'nden, buradan meydandan, havaalanından Türk Hava Kurumu Teknik'te bünyesinde çalışan teknisyenler. Onlar bize destek sağlıyor. Onun dışında da uzun yıllar silahlı kuvvetlerde teknisyenlik yapmış hocalarımız da mevcut. Bunlar da emekli olmuşlar ama sağ olsunlar öğrencilerimizi yetiştirmek adına yarı zamanlı olarak yaptığımız sözleşme gereği öğrencilerimize destek sağlıyorlar. Bunlar da bizim açımızdan son derece öğrencilerin ileride yapacağı hayatı onlara tanıtabilmesi ve sektör tecrübesini aktarabilmesi için kuvvetli tarafımız olarak çıkıyor. Bunun dışında İngilizce eğitimlerini almak üzere çok değerli, kaliteli bir kadroya sahibiz. Onun dışında yine temel ve fen derslerini, İngiliz fen derslerini alması için de önemli ve güçlü bir kadromuz var. Dolayısıyla ben ekibimizin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
Evet hocam, açıkçası ben de şöyle düşünüyorum. Yani havacılıkta özellikle akademik eğitimden çok tecrübenin aktarılması daha önem arz ediyor. Yani yıllardır bu işin içerisinden gelen hocaların ya da teknisyenlerin, bu işi yapan kişilerin daha önceki tecrübelerini öğrencilerine aktarması bu yönde daha önemli. Çünkü hani akademik bilgiye bir şekilde bazen ulaşabiliyorsunuz. Ancak hani tecrübelere ulaşmanız çok zor.
Yani insanların daha önce yaşadığı aksaklıklar ya da bazı durumların üstesinden nasıl geldiği gibi konulara ulaşmanız açısından hocalarınız bu konuda gerçekten yani bu kurumun yani imkanları açısından gerçekten hem tecrübeliler hem de öğrencilerine bunları gayet de güzel aktarıyorlar. Peki bunların yanında size şunu sormak istiyorum. Öğrencileriniz üniversitenize geldi ve burada eğitimlerini alıyorlar. 2 yıl sonra mezun olacaklar. Mezun olduktan sonra öğrencilerinize iş bulma kolaylığı gibi bir imkanınız mevcut mu?
Evet, şöyle ifade edeyim. Mezun olduktan sonra öğrencilerin herhangi bir iş sürecine, işe alım sürecine girmesi ve başarılı olması her şeyden önce öğrencinin kendisiyle ilgili bir konu. Bunu özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Ama aldığı eğitimin kalitesi, eğitimi aldığı kurumun, üniversitenin, meslek yüksekokulu'nun yapmış olduğu bir takım sözleşmeler, eğitimi aldığı üniversitenin, birimin, programın Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından akredite olup olmadığı hususları son derece işe alım sürecinde ve işi bulma kolaylığında ona fayda sağlayabiliyor. Bu anlamda burayı bizleri seçecek adaylar için gönül rahatlığıyla şunu net olarak ifade edebilirim. Gerek sivil havacılık kabin hizmetleri programımız, gerekse uçak teknolojisi programımız Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından sertifikasyonları sağlanmış programlar. Uçak teknolojisi programı çok detayına inip boğmak istemiyorum. Hem bir kategoride tanınan okul hem de iki kategoride kredilendirilmiş okul. Aynı zamanda sivil havacılık kabin hizmetleri programımızın da kabin memuru temel eğitim sertifikası verme yetkisi var. Dolayısıyla öğrencimiz buradan mezun olurken sadece diplomasını değil, ilgili programda çeşitli koşulları ve başarıyı sağladığı takdirde o sertifikasyonları da alarak buradan mezun olduğu için diğer bu işe alım sürecine girenlerden bir adım daha önde oluyorlar. Yani özgeçmişlerine ve repertuarlarına, CV'lerine bunları da ekleme şansına sahipler. O açıdan avantaj ve fark yarattığımızı düşünüyorum ben.
Hocam bir de şey vardı sanıyorum, sizin Pegasus'la olan belli bir işte aday alım süreciniz mevcuttu. Bundan da bahseder misiniz?
Teşekkür ederim hatırlattığınız için. Sadece Pegasus Türk Hava Yolları ile de çeşitli sözleşme ve anlaşmalarımız var. Yine üniversitemizin TAI ile de yaptığı anlaşmalar var. Bu kapsamda meslek yüksekokulumuzun çeşitli programlarına bu avantaj sağlıyor. Ama siz hatırlattınız, özellikle Pegasus'la ilgili olan anlaşmamızdan ben de biraz bahsetmek istiyorum. Sivil havacılık kabin hizmetleri öğrencilerimiz buradan mezuniyetlerini müteakip, hatta çoğu kere mezun olmalarına yakın bizden Pegasus şirketi listeleri istiyor. Hem diplomayı hem de sivil havacılık kabin hizmetlerine vermiş olduğu sertifikaya hak kazanan öğrencileri ayrı bir işe alım sürecine alıyor. Yani özetle bizim öğrencimiz hem herkese açılan, sivil havayolu şirketleri tarafından herkese açılan işe alım sürecine müracaat edebiliyor. Hem de ayrıca sadece kendilerine açılmış olan, bizim okulumuza, Ankara Havacılık Meslek Yüksekokulumuza açılmış olan bu süreçlerden de, işe alım sürecinden de istifade etmiş oluyor. Bu seneki mezunlarımızdan tüm süreçlerden başarıyla geçerek şu an Pegasus Havayolu şirketinde 3 Temmuz'da işe başlamak üzere eğitimine devam eden ve bu sebeple aramızda bulunamayan okul üçüncümüz, okul ilk üçümüz ve 12 öğrencimiz semalarda uçacak birer temsilcimiz olarak ailelerini ve bizleri tarifsiz şekilde mutlu etmişlerdir.
Kıymetli annelerimiz Gonca Gül Taşer, Hamide Aslan ve Çiler Aras'ı sahneye davet ediyorum.
Yine aynı şekilde buradaki eğitimlerine, sertifikasyona yönelik eğitimlerine Sivil Havacılık Genel Müdürü tarafından zorunlu koşulan bir mock-up eğitimi var. Bu eğitimi de son derece uygun koşullarda, son derece uygun ücretlerde Pegasus'un bize sunduğu imkanlarla İstanbul'daki eğitim merkezinde yaptırabilme olanağına sahibiz ve bunlar da tabii avantaj ve fark yaratıyor.
Evet, burada benim de anladığım kadarıyla mesela özellikle Pegasus için, tabii diğer şirketler için de Türk Hava Kurumu öğrencisinin ayrı bir yeri mevcut. Yani özellikle Türk Hava Kurumu öğrencisi oraya gittiğinde farklı şekilde karşılanabiliyor. Peki hocam, size şu soruyu da yöneltmek istiyorum. Hem bir yönetici hem de yılların verdiği tecrübeli bir eğitmen olarak size gelecek olan öğrencilerden beklentileriniz nelerdir?
Evet, öncelikle şunu ifade edeyim. Aday öğrenci bizi ya da havacılıkla ilgili bölümleri, programları seçecek öğrenci ama özellikle de bizleri seçecek olan öğrenci bir kere emin olmalı. Bu programı, bu dalı mezun olduktan sonra yapacağı işleri severek yapacağından, bunda keyifli, kendini mutlu hissedeceğinden emin olmalı ve bizi öyle seçerek gelmeli buraya. Bu son derece önemli bir husus. Dolayısıyla bunun altını çizmek istiyorum. Eğer bir alanı, bir dalı seviyor ve orada keyifli ve mutlu hissediyorsa başarı arkasından geliyor. Benim en önemli altını çizeceğim hususlardan birisi o.
Evet, tabii ki öyle. Bununla birlikte hocam, üniversite eğitimi sırasında ve havacılık hayatları esnasında öğrencilerinize neler tavsiye edersiniz ve mezun olmuş öğrencilerinize, mezun olacak onlar için herhangi bir tavsiyeniz veya yönlendirmeniz mevcut?
Vallahi az önce söyledim. Öncelikle seçim yapmadan önceki süreç son derece önemli. Kendilerini rahat, huzurlu, keyifli hissedecekleri alanlara yönelmeleri gerekiyor dedim ama bu alanı seçtikten sonra da iş orada bitmiyor. Mesela Çağlar Bey, ben sizin hayatınızdan da etkilendim. Sağ olun, bir şekilde tanıştıktan sonra gerek sekreterimizin verdiği bilgiler, gerekse sizden aldığım bilgilerle bambaşka bir alanda, denizcilik sektöründe lisans eğitiminizi tamamlayıp bir süre 4-5 yıl gibi küçümsenmeyecek bir süre alanda kaptan olarak çalıştıktan sonra denizcilik yeter artık, oradaki kaptanlığı bırakalım, biraz da havacılıkta kaptan olalım demişsiniz. Bizde de havacılık sektöründe de bu son derece önemli bir husus. 2 yıllık programlarla öğrencimiz başladıktan sonra birçok öğrencimiz sizin gibi kabindeki ve uçaktaki öğrencimiz devamında ben de kabinden veya uçak bakım yerinden kokpite geçmek istiyorum deyip pilotajı zorlayan çok öğrencimiz var. Hala eğitimlerine devam eden var ve buradan mezun olduktan sonra pilot olan öğrencilerimiz de var. Dolayısıyla bu bitmeyen bir yolculuk, bitmeyen bir süreç. Bu sebeple öğrencilerimizin havacılık sektörünü en başta sevmeleri, ondan sonra da bu sektördeki tüm konulardan, fırsatlardan farkındalıklarını yüksek tutup onlardan istifade edebilecek şekilde altyapılarını ve gelişimlerini tamamlamaları lazım. Bu anlamda ben onlara buradayken sektörde çalışan hocalar ve diğer hocalarından, az önce sektörde çalışan hocalar çok kıymetli dedik, diğer hocalarımızın hakkını yemeyelim.
Özellikle bu hocalarımızın da hayat, yaşam ve akademik tecrübelerinden, hayat tecrübelerinden istifade etmelerini, yol ve yönlerini çizerken bu tecrübeleri ve kendi gelişimlerine bunları yansıtmalarını özellikle öğrencilerimizden istirham ediyorum.
Evet hocam, sizin de bahsettiğiniz gibi zaten hani eğitimin, öğrenimin bir yaşı yok ve öğrenciler buradan çıktıklarında aldığı lisans eğitiminin üzerine de özellikle sektörü tanıdıktan sonra ilerlemeyi tercih edebiliyorlar. Benim de çevremde bu şekilde özellikle kabinden gelen bazı arkadaşların pilotaj eğitimi aldıklarını görebiliyorum. Yani bunun tabii sektörü tanıdıktan sonra ilerleme isteği ve hani burada kendilerini geliştirme isteğinin büyük etkisi var. Peki üniversiteniz hakkında tekrar bazı sorulara dönmek gerekirse hocam biliyorsunuz bir pandemi süreci atlattık. Bu pandemi sürecinde birçok sektör gibi eğitim sektörü de etkilendi. Peki bu pandemi sürecinde üniversitenizin aldığı aksiyonlar ve bundan sonraki altyapı çalışmaları hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Evet, bu soru için de özellikle teşekkür ediyorum. Pandemi birçok sektörü etkilediği gibi havacılık sektörünü, aynı zamanda bizim eğitim sektörümüzü, havacılıkla ilgili eğitim veren sektörü de son derece etkilediğini söylemek mümkün. Ama bu konuya tamamen olumsuz şekilde bakmamak lazım. Aynı şekilde pandemi bize zor ve sıkıntılı koşullarda neler yapabileceğimizi ve hangi fırsatlarla karşı karşıya kalabileceğimiz noktasında da aslında yardımcı oldu diyebiliriz. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Ben daha öncesinde zaten düzenleyici ve denetimci bir kuruluş olan Yükseköğretim Kurulumuz YÖK %10 kadar uzaktan eğitime müsaade ediyordu programlarımızda. Bu pandemiyle beraber bunu %40'a çıkardı YÖK. Daha ileride önümüzdeki zamanlarda ben bu oranların daha da artacağını düşünüyorum. Özetle şöyle ifade edebilirim. 2019-2020 bahar yarı yılında 5. haftadan sonra biz eğitimlerimizi tamamen uzaktan verdik. Pratik eğitimlerimiz hariç ve stajımız da dahil olmak üzere ona da farklı bir formasyonla çocukları stajla ilgili yer bulmaktaki güçlük, şirketlerin pandemi sebebiyle kabul etmemesi sebebiyle farklı bir formülasyonla onları o anlamdaki becerilerini YÖK'ün de sağladığı kolaylıklarla geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla şu anda hala içinde bulunduğumuz yaz okulunu da pandemi sebebiyle uzaktan vermeye devam ediyoruz. Önümüzdeki senede %40'a kadar derslerimizde uzaktan eğitimi vereceğiz ve dolayısıyla buradaki dersliklerimizde yüz yüze eğitim oranlarını, öğrenci sayısını ona göre pandeminin devam edeceği koşulları veya daha ileride karşılaşacağımız sıkıntıları da dikkate almak suretiyle en azından önümüzdeki güz dönemi için düzenlemeye çalışıyoruz. Bu arada ben şu pandemiyle ilgili eğitim sektöründe özellikle şunu ifade edebilirim. İleride uzaktan eğitimin çok daha fazla revaçta olacağı bir duruma doğru seyahat ediyoruz gibi gözüküyor. Çünkü yanılmıyorsam Cambridge Üniversitesi 2019-2020 güz dönemini uzaktan yürüteceğini, komple uzaktan yürüteceğini açıkladı. Yine havacılıkla ilgili Türk Hava Yolları'nda devam eden çalışmaya benim daha önceki öğrencim. Artı Türk Hava Yolları'na kabul alan ama pandemi sebebiyle daha pilotlukla ilgili Türk Hava Yolları'na gitmeyen iki öğrencim benden mesela referans olmamı istediler. Onlara referans oldum. Ne için referans olmam gerektiğini sorduğum zaman Amerika'daki iki üniversiteye uzaktan yüksek lisans eğitimi yapmak üzere Başvurduklarını söylediler. Bu da gösteriyor ki Avrupa, Amerika ve ileride tabii ki ülkemiz de buraya dahil olacaktır. Gerek ön lisans, gerek lisans, gerek yüksek lisans ve gerekse doktora eğitimlerinde tabii ki pratik uygulamalı ve yüz yüze verilmesi gereken asgari eğitimlerin verilmesi koşuluyla daha fazla uzaktan eğitimin devrede olacağını görmemiz mümkün. Özellikle havacılık sektörüne daha erken atılan veya diğer sektörlere çalışma hayatına, işine daha erken atılanların önümüzdeki dönemde açık öğretim diyorduk. Belki sınırlı kalıyor bir büyük fakülteyle, bir büyük üniversiteyle ama önümüzdeki dönemde tüm üniversitelerin bu anlamda uygun olan programları uzaktan eğitimle vereceğini, bunun altyapısının YÖK'te ve üniversitelerde çalışmalarını da devam edeceğini, olacağını düşünüyorum. O şekilde cevaplayabilirim sorunuzu.
Evet, kesinlikle katılıyorum hocam. Bu pandemi süreciyle birlikte birçok şey hayatımızda değişmeye başladı. Tabii ki eğitim hayatımızda değişmeye başlayacak. Peki siz yıllardır havacılık sektörü içinde olan birisi olarak bu tecrübelerinize dayanarak acaba pandemi süreci havacılık sektöründe ne gibi değişimler bekliyor? Yani bu havacılık sektörü nasıl etkileyecek ve havacılık sektörünün geleceğini pandeminin sonrasında nasıl görüyorsunuz?
Evet, aslında havacılık sektöründe gelişmelerin gittiği yön var. Tüm sektörlerde çok önemli bu husus. Maliyetler. Bu maliyetleri daha aşağı çekebilmek. Hangi maliyetler? Bunu maaştan tutun da yer hizmetleri faaliyetlerinin yürütülmesi, bakım onarım faaliyetlerinin yürütülmesi, işletme maliyetleri dediğimiz uçak yakıtları ile ilgili maliyetler. Birçok maliyetle ilgili daha uygun kaynakların yaratılması, optimizasyon ve tasarruf işlemlerinin en iyi elde etme, en az maliyeti yakalama ve tasarruf işlemlerinin çok daha fazla öne çıkacağını ve iyileştirmelerin küçük küçük de olsa iyileştirmelerin çok çok önemli olacağını, rekabet edebilmek, havacılık sektöründe kalabilmek, devam edebilmek, hayatını idame ettirebilmek, sürdürülebilir güzel başarılar ve karlar sağlamak için özellikle maliyetler üzerine yoğun çalışmalar olacağını ben düşünüyorum. Özellikle bu yönde etkili olacaktır. Süreç ve performans iyileştirmenin çok daha önemli olacağını düşünüyorum havacılık sektöründe.
Evet hocam, bunu tabii gün geçtikçe, zaman geçtikçe göreceğiz hep birlikte. Evet, videomuzun artık sonuna geldik hemen hemen. Peki burada benim size sormayı unutmuş olduğum olabilir ya da eklemek istediğiniz adaylar için ya da mevcut havacılar için, üniversite öğrencileri için ya da üniversiteniz için söylemek istediğiniz ekstra şeyler mevcut mu?
Evet, tabii özellikle adaylarımız için, burada okuyan öğrencilerimiz için ve mezun olup giden öğrencilerimiz için özellikle bir şeyin altını çizmek istiyorum ben. Buradaki süreç içerisinde de zaman zaman derslerimde veya bir araya geldiğimizde de bunu paylaşıyoruz. Şöyle bir yanılgı var. Hangi sektör olursa olsun ama özellikle bu havacılık sektörü ve eğitim sektörü için de son derece geçerli. Ben şu bölümü kazanırım iş biter, mezun olurum iş biter, işe girerim iş biter, işe girdim tamam bitti mutluyum, bu okulu kazandım mutluyum, bitirdim mutluyum. Hayır, mutluluk ve işin bitmesi gibi bir durum sadece belirlediğiniz hedefleri elde etmekle olmuyor. O zaman ciddi ve derin mutsuzluklarla da karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Aslında mutluluk anda, yani mutluluk o süreçte, o seyahatte. Ben öğrencilerimize de burada söylüyorum. İşe girdikten sonra da, işe girim sürecinde de, daha girmeden önce hazırlanırken de hep söylüyorum. Bu anın yaşadıklarının, kendi gelişimlerinin farkındalığı, farklı Bu keyfi yaşamaları son derece önemli. Bunun için öğrencilerimize ben özellikle iki şeyi önemli vurgulamak istiyorum. Birincisi devamlı araştırma ve sorgulama bilincinin çok yüksek seviyede olması. Araştırmaları ve sorgulamaları gerekiyor. Gerek iş hayatları, gerek özel hayatları, gerek diğer hayatlarında araştırıcı ve sorgulayıcı kişiliklerini daha ön plana çıkarmaları gerekiyor. Yine havacılık sektöründe dil son derece önemli. Çünkü malum havacılık kıtaları, mesafeleri birbirlerine yaklaştıran, hatta neredeyse sıfırlayan bir sektör olarak karşımıza çıktığı için bu dil konusu diğer sektörlerden daha da fazla önem arz edebiliyor. Dolayısıyla İngilizce özellikle ama onun yanında başka dilleri de mutlaka portföylerine eklemeleri gerekiyor. Dolayısıyla sorgulayıcı, araştırıcı, iyi dil sahibi ve bu işi de seçmeden önce uygun seçme ve seçtikten sonra da severek, isteyerek yaptıkları zaman ben mutlu olacaklarına ve bu sektörde tatmin düzeylerinin çok yüksek olacağına inanıyorum.
Evet hocam, özellikle tecrübelerinizi ve bilgilerinizi bizimle paylaştınız ve bugün beni kırmayarak burada ağırladınız ve onun dışında kanalımıza da konuk olduğunuz için size ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sunduğunuz, gerek Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu'muzu, gerek üniversitemizi tanıtma, programlarımızdan bahsetme imkanı sağladınız ve havacılıkla ilgili bir söyleşi olanağı sağladığınız için ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam, güzel bir röportaj oldu. Gerçekten sizi biraz terlettik tabii ama umarım arkadaşlar için de faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, bugün Türk Hava Kurumu Üniversitesi İzmir Havacılık Meslek Yüksek Okulu'nda Sayın Müdürümüz Şafak Kurt ile birlikte uçuşumuzu Uçuşum Var kanalında tamamladık. Bundan sonraki havacılıkla ilgili içerikleri takip etmek ve devamını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.